Fenerbahçe geçtiğimiz hafta hisselerinin yüzde dört nokta sekizini yabancı bir fona sattığını açıkladı. Futbol yorumcusu Serdar Ali Çelikler ise bu satışın ardından bu satışın bıyıklı yabancılar tarafından gerçekleştiğini düşündüğünü söyledi. Peki bıyıklı yabancılar kimler? Türkiye bıyıklı yabancı kavramıyla ilk olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında tanıştı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında hükümet borsadan edinilen kazançlara vergi getirme kararı aldı. Ancak bu vergi sadece yurt içindeki yatırımcılara uygulanacak ve yabancılar muaf tutulacak. Fakat tahmin edebileceğiniz üzere Türk yatırımcılar bunun da hemen arkasından dolanarak bu eşitsizliği önlemek için bir çözüm yolu geliştirdi. Yabancı aracı kurumlarla anlaşan Türk yatırımcılar işlemlerini yabancı kurumlar üzerinden gerçekleştirmeye başladı. Kaynaklarda yabancı görünseler de aslında yerliydiler ve böylece bıyıklı yabancı terimi ortaya çıktı. Bugün hala borsa ve yatırım jargonunda kimliği gizli büyük yerli oyuncular anlamında kullanılmaya devam ediliyor bu terim. Yurt dışında yaşayan Türklerin yaptığı işlemleri tarif etmek için kullanılsa da aslında Türkiye içerisinden çok da şeffaf olmayan hareketleri ima etmek için de kullanılabiliyor. Peki sizce Fenerbahçe'nin hisse satımında iddia edildiği gibi bıyıklı yabancılar mı yer alıyor? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz.